Bir operatörün kullanıcılarının, sadece bir operatörün kullanıcılarının kullanabileceği tarzda değil, herkesin kullanabileceği bir formatta ama operatörler destekleriyle, operatör destekleriyle sunmaya başladık. Yani Türkiye'de işte bunları şu an Turkcell geliştirdiği için öyle ama Turkcell destekli olduğu için pazara sunduk. Yani ilk etapta bu da penetrasyon planının bir parçasıydı. Yani önce Turkcell'in zaten bir bazı var. Bu uygulamalar, bu servisler her ne kadar open, e, all access uygulamalar, herkes tarafından kullanılabilir uygulamalar olsa dahi bir baza ulaşabilmek için Turkcell'in müşterilerini kullandık ve oradan sonra da yavaş yavaş önce tüm Türkiye'ye, daha sonra da global taraftaki iş ortaklarımızla yaptığımız anlaşmalarla başka başka marketlere ulaşmaya başladık. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Ee, şimdi burada bizim yaptığımız testlerde yüzden fazla kişiyi aynı odada kaldırabilir durumdayız. Sistemin optimizasyonları vesaire yapıldı. Aslında testi üç yüz elli kişilere kadar yaptık. Ee, hala oradaki iyileştirmelerimiz devam ediyor. Ama şu anda hani official destekliyoruz dediğimiz bir toplantı odasında yüz tane katılımcıyı destekleyebiliyoruz diyebiliriz. Burada hani e, toplantıdaki kişilerle alakalı ben moderatörüm. Yani toplantı odası benim olduğu için bakın burada benim ekranımın altında burada bir e, touch e, moderatör ikonu görüyorsunuz. O sizin moderatör olduğunuzu gösteriyor. Ekranda yani işte mikrofonunuzu açıp kapama, görüntünüzü açıp kapama, e, bir ekran paylaşmak istiyorsanız share ettiğiniz zaman burada tüm ekranınızı ya da istediğiniz bir uygulamayı paylaşabildiğiniz ekran, mesajlaştığınız ekran. Burada hem tüm kişilere mesaj atabiliyorsunuz toplantı içerisindeki, hem toplantıya katılmış olan spesifik belli kişilere de mesaj atabiliyorsunuz. Doğrudan toplantı içerisinde chatleşebilme yeteneği de var. Onun haricinde e, işte bu bir takım ayarları yapabiliyorsunuz üç noktadan. İşte kullanıcı adınızı değiştirmek istediğiniz zaman bunu değiştirebildiğiniz. Gene e, cihazınızın ayarlarını, hangi external bir kamera bağlamış olabilirsiniz. Kamerayı değiştirebildiğiniz. İşte ya da işte built-in mikrofon ya da işte speaker kullanmak istemiyorsanız oradaki o ayarları değiştirebildiğiniz e, bir ekranın olduğu. E, burada eğer biliyorsunuz bu internet ortamından çalışan bir platform, bazı kişilerin bağlantı kalitesi kötü olabiliyor. Toplantının devamlılığını sağlayabilmek için istiyorsanız ses ve video yerine sadece audio moda geçip hani oradaki bandwidth'i, band aralarını daha hani verimli kullanabildiğiniz, bir takım ayarları buradan yapabildiğiniz ve password'ünüzü e, Sessiz, herkesi sessize almak istiyorsanız mute all seçeneğini yapabildiğiniz bir ekran karşılıyor sizi. Buradan da toplantıyı sonlandırabiliyorsunuz kırmızıda. Global pazarda hangi ülkelere gitmeyi hedefliyorsunuz? Şu anda bizim için mevcutta hali hazırda işbirlikleri olduğumuz ülkeler var. Ve bunlar gerçekten de özellikle Digicel bu işi çok fazla sahiplenen, çok fazla markete, otuz bir ülkede farklı otuz bir markete sahip bir ülke. Onlarla daha fazla geliştirip, şu anda da potansiyel inanılmaz görüştüğümüz ülkeler var. Bu ülkelerin arasında işte Azerbaycan, Rusya, Pakistan, bayağı bir ülke var. Bunlarla da bu işbirlikteliklerimizi arttırmak istiyoruz. Ve şunu söyleyeceğim çok kısa tekrar. Her ülke artık datasının kendi ülkesinde kalmasını istiyor. Ve bizim servislerimiz dışında buna olanak sağlayan bir platform şu anda yok. Bu bizim çok büyük bir ayrıştırıcı noktamız olarak görüyoruz. Bundan sonra hani bugüne kadar belki daha böyle bebek adımlarıyla gittiğimiz bu operatör işbirlikteliklerinde çok daha büyük adımlarla ilerleyeceğimizi düşünüyoruz.
Evet değerli izleyiciler, pandemi sürecinde dijital ortamdan görüşme ihtiyacı arttı. Bunu gören Turkcell yeni bir adım attı ve özellikle de e, bipmeet uygulamasıyla öne çıkmaya başladı. Evet, bu noktada e, Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ataç Tansu'dan yeni uygulamayla ilgili bilgi alacağız. Sayın Tansu, öncelikle hayırlı olsun diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, güzel bir uygulama. BipMeet'in bize özelliklerinden kısaca bahseder misiniz? Özellikle ayrışan noktalarından.
Evet. E, bipmeet e, aslında bugün e, markette de pazarda da gördüğümüz bir video konferans çözümü, e, toplantı çözümü. Birden fazla kişinin e, bir toplantı odasına dijital ortamda dahil olduğu, paylaşım yapabildiği, bu paylaşımlar üzerinden konuşabildikleri, e, toplantılarını yapabildikleri bir platform. E, biz bunu bugün itibarıyla ilk e, fazını e, aslında lanse etmiş oluyoruz. E, ilk fazında e, doğrudan desktoplar üzerinde, bilgisayarlar üzerinde browser, tarayıcı e, ya da uygulamayla destek veriyor olacağız. Çok yakında e, mobil platformlar üzerinde de uygulamalarımız da geliyor olacak. E, iki bin yirmi birin Ocak ayı içerisinde. E, tabii e, daha önümüzde gidecek, atılacak adımlarımız var. Buradaki e, dünyada da hani dev rakipler e, seviyesine ulaşmak için önümüzde yaklaşık bir sekiz on aylık bir roadmap var. Bu sekiz on ay sonrasında inşallah hani bu platformu diğer ürünlerimizde yaptığımız gibi büyük global rakipleriyle yarıştırabilecek bir düzeye geliyor olacağız.
Evet.
Genel olarak hani farklılaşan, bugün için farklılaşan e, en önemli e, hani özelliği e, aslında e, tüm verinin Türkiye'de e, kalması diyebilirim.
Evet. Kalması.
E, çünkü biliyorsunuz son dönemde özellikle her ülkenin e, Önemli üstüne bastığı konu ilgili ülkenin datasının ilgili ülkede kalma e, durumu. Biz de hani Turkcell olarak Türkiye'de e, kullanılan uygulamaların verisinin Türkiye'de kalması, bu uygulama datasından elde edilecek olan yeni teknoloji geliştirmeler, mevcut teknolojilerin gelişimine fırsat sağlayacağını düşünüyoruz. Yani ben güvenlik e, tarafını bir kenaraya bırakıyorum.
Evet.
Hani o bizim konumuz değil ama yani bu dataya sahip olmadan e, zaten teknolojide adım atmanıza imkan yok. Yani artık herkes yapay zeka konuşuyor, herkes makine öğrenmesi konuşuyor. Yani mevcuttaki datayı, sizin veriyi kullanmadan bu tarzdaki teknolojilerde belli bir noktaya gidebilmenize imkan yok.
Evet.
bipmeet'in de en büyük hani avantajlarından bir tanesi aslında verinin Türkiye'de kalıyor olması olacak. Bu hem dediğim gibi güvenlik açısından hem de teknolojik açıdan bizim için katma değer olacağını düşünüyorum.
Evet, şimdi tabii kapasite de merak ediliyor. Kaç kullanıcı faydalanabilecek ve özellikle sizin bu uygulamadan faydalanmasını öngördüğünüz kullanıcı sayısı ne olacak? Hem iki bin yirmi hem iki bin yirmi bir özelinde merak ediyoruz bunu da.
Evet. Biz e, aslında hiç e, tüm uygulamalarımızı geliştirirken herkes için geliştiriyoruz. Şimdi e, bu uygulamaları bugün geliştiren Turkcell gibi, Turkcell'in e, Ar-Ge kaynakları gibi gözükse de Turkcell sadece kendi kullanıcıları için bu işi yapmıyor.
Evet.
Aslında herkes için yapıyor. Herkes derken aslında Türkiye'deki herkes için de değil, dünyadaki herkes için yapıyor. Ve biliyorsunuz her geliştirdiğimiz uygulamayı da globalde de dünyada da penetre etmeye, orada da yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
Evet.
bipmeet ürünü de bu şekilde. Aslında baktığın zaman ilk fazı gene herkese açık bir uygulama. Kapasitif anlamda da gerekli yatırımlarımızı yaptık.
Evet.
Burada bir problem yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Lineer olarak da hani büyüyebilen bir platform, scale edebilen bir platform. İhtiyaç oldukça bunu çok yakından da hani takip ediyoruz. Orada kapasitif genişlemeleri de yapabilecek e, durumdayız.
Evet.
Burada hedeflerimiz çok büyük. Yani burada e, çünkü biz hem bireysel kullanıcıya hem de kurumlara ve kamuya hizmet vermek istiyoruz.
Kurumlara.
Hı hı. E, gene ayrışan özelliklerinden bir tanesi de şu olacak. Bireyler için de kişiye özel odalar olacak.
Evet.
Herkes kendi odasını hani e, premium paket içerisinde alıp kullanabilecek. Değişen linkler, sınırlı sayıda toplantılar ya da sınırlı toplantı süreleri olmayacak.
Evet.
Hı hı. Eğer hani kendinize özel bir oda aldığınız zaman bunu dilediğiniz gibi kullanabiliyor olacaksınız.
Evet.
Kurumlar alıyor olacak kendi ihtiyaçları için. Kamu için birçok çözüm e, olacak. Belki yarın bugün işte e, bunu e, eğitim sektörü için de hem özel okullarla hem Milli Eğitim Bakanlığı'yla belli noktada belli bir yere götürmek mümkün olabilecek.
Evet.
Buradaki hani hedeflerimiz çok büyük. E, İnşallah da hani özellikle iki bin yirmi bir içerisinde eksikliklerimizi de tamamlayıp çok hani e, agresif bir şekilde e, bu platformu yaygınlaştırmaya hem Türkiye'de hem dünyada çalışacağız.
Evet. Evet.
Öğretmenler ve öğrenciler için tabii görüntülü görüşme bu süreçte güvenlik noktasında çok önemli. Evet. Milli Eğitim Bakanı ile Milli Eğitim Bakanlığı ile peki bir temasınız oldu mu bu noktada? Resmi bir girişiminiz oldu mu bipmeet özelinde?
Milli Eğitim çeşitli bakanlıklarla görüşüyoruz. Çeşitli kurumlarla da görüşüyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşüyoruz, Sağlık Bakanlığı'yla görüşüyoruz. Çünkü bu tarzdaki ihtiyaç, yani uzaktan yapılabilecek her türlü ihtiyacı mevcuttaki ve yeni geliştirdiğimiz, geliştireceğimiz platformla adreslemeyi düşünüyoruz. Bugün tabii hani e, biraz ülke olarak da hazırsızlık, hazırsız yakalandık bazı şeylere.
Evet.
E, O yüzden bazı hani yurt dışı ürünlerine, uygulamalarına da hani zorunlu kaldık kullanmaya.
Evet.
Ama bu açıkları dediğim gibi önümüzdeki dönemde hızla kapatıp çözümleri üretmek ana hedefimiz.
Teşekkür ediyoruz biz de.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ee, evet değerli izleyiciler, e, Turkcell Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ataç Tansu ile birlikte yeni uygulamaları bipmeet'in özelliklerini konuştuk. Özellikle kullanıcı hedeflerinden bahsettiler bize. Ee, sizlerle yeni uygulamalar, yeni servisler ve ürünlerle tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.